Bugün sizlerle beraber zombi modu oynayacağız. Bakalım arkadaşlar bugünkü zombi modunda neler yapacağız. Tabancayla başladık oyuna da. üç bin liramız var yani, o kadar da fakir değiliz. Winchester aldık hemen. Abi hemen geldi, hemen de tek yedi zaten. Yem, uf, yemedi onu. Öldün sen zaten. O kadar yedikten sonra. Tek biz mi kaldık? dokuz kişi. Ah, geliyor bana doğru. Hepsini öldürmüşler bakın. Tek ben kalmışım. Görüyorsunuz bakın. Tek ben kalmıştım zaten. Maşallah hepsi de beni arıyor. Abi bizimkilerden hayır çıkmaz ya. Yok. Arkadaşlar hemen pompalı yine. Pompalıya devam. Çünkü pompalı zombilere tek yarayan alet o. Yeter. Yeter abi. Bir zahmet. Yeter. Öldük arkadaşlar. Ama arkadaşlar zombiler görene dalıyor yani. Hiç acımıyor. Diğer oyunumuza başlayalım. A K M aldık. A K M ile yani bir şey olmuyor. Maşallah. Hepsi de var. Hepsini alacağım. Geliyorlar. Onu da süper. Bu maç bizim. Çok inanılmaz iyi aldık. Size gelsin. Delirttim. Ya abilerin hiçbir soldan gelmiyor, sağdan geliyor. Aha, ölmedin. İkisini birlikte aldım. Çok şükür ölmedik. Seni de öldüreceğim. Öldük. Öldük zaten. Ama arkadaşlar görüyorsunuz hepsi zombi. Kimse bir şey yapamıyor. Köşede zaten beni avlamışlar abiler.
Yok, burada çıkılacak, çıkılmayacak. Zombiden çıkamayacağı yer yok. Yer yok. Arkadaşlar hemen ee, bizon. Bizon. Tek çaremiz bizon yani. Neyle daldım olmadı. Solda sizsiniz, tamam. Bir zahmet artık. Bizon. Bizon bugün yine kendini konuşturdu. İnanılmaz güzel bizon yani. Seviyorum bizon iyi. Gelin abi hadi. Hadi korkmayın. Son round arkadaşlar. Bu son round o. Hiç ölmemeye çalışacağız. yirmi iki leşim var. yedide öldüm. Maşallah. Geliyor. Beni şaşırttı. İnanılmaz iyi. yirmi altı leş. Size yirmi yedi olsun. Canım inanılmaz gitti. İki yardım. Bir kere bastı. Zor bastık yani o da. Bu bir ma bu maç bizim. Bu maç içimden geliyor, bu maç bizim. Gel. Gel dostum, devam. Devam. Gelebilirsiniz, ben buradayım. Çok inanılmaz iyi. Bizon'u beğendim bugünkü. Bizon. Gör gücü. Abi dayanmıyor ya. Anca kit çekeceğiz bugün ya. Ölmeyeceğim lan. Hepsi ölse ben ölmeyeceğim. Çok iyi, ilk defa otuz üç leş. Ölmeyeceğim dedim. Ölmeyeceğim dedim. Abi otuz sekiz leş. Biz kazandık arkadaşlar. Son roundu hiç ölmeden on bin T L ile en iyi silah alacak kadar bitirdik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok eğlenceli ve güzel komik bir maçtı arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.